Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber K-pop idol notlarını inceleyeceğiz. Bakıyorum B T S hiç e, dinlemedim ama Blackpink'i bayağı bir dinliyorum ve onun videosu da gelecektir size. Yani B T S şarkılarına tepki yapacağız. Öyle bir video gelebilir. Bu arada e, bak e, ojelerim şey oldu. Böyle parlatıldı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar tırnaklarımı. Burada da bir sürü K-pop karakterleri var. Mesela şu Minju. Bu arada videoya başlamadan önce bir like ve bir abone ol- olursanız çok ama çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar bunun paketini açacağım. Makası alıp hemen geliyorum. Şimdi makas aldım arkadaşlar. Ve şuralarını keseceğim. Bu bölümü size göstermeyeceğim çünkü videoyu çekemeyebilirim. Evet, kesiyorum. Evet. Arkadaşlar burasını komple yırttım. Önce makasla kesip. Bu arada arkadaşlar almak istiyorsanız Migros Jet'te satılıyor hepsi. Evet arkadaşlar, içinden bu da çıktı. Burada e, idol kızları var. E, burada da şu kız e, kitap notundan şu şey şu şey çıktı. Şu çıktı arkadaşlar. Yani öbürünki gibi erkek idollerde bu fotoğrafın aynısı çıktı arkadaşlar. Ve bunların hepsini size isimlerini söyleyeceğim. Bir de etiketi de burada arkadaşlar. Şimdi söylüyorum o zaman. Aisa, Eu, Mia, Onda, Shion, Yiren, Bankin, Kengbin, Felix, Han, Hyunjin, In, Giselle, Karina, Ningning, Winter, Lekno, Seungbin ve B T S, Care Young, Lia, Ryujin, Yeji, Yuna, Anne, Lena, Minju, Mia, Seung Young, Seo Young, Soso, Eunseo, Exy, Seleola, Bona, EXO, Hyungwon, I'm, Johone, Kihyun, Minhyuk, Snowno, Wonho, U, Mamamoo. Evet arkadaşlar, hepsini okudum. Diğerini de okumayacağım çünkü bunların e, ikisi aynı olduğu için diğerini de okumama gerek yok. Videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.